Evet beyler, bayanlar, merdivene dayayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ambiyanstan da anlayacağınız üzere, ne alaka amına koyayım, bu ambiyansla başka bir şey de oynayabilirim. Nereden anlayacağınız? Ama başlıktan anlayacağınız üzere Welcome to the Game iki oynuyoruz tekrardan. Hop bir dakika, şunu bir unutmadan şu nudity, çıplaklığı falan bir kapatayım. Sonra sıkıntı oluyor. Bugün bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Birkaç bir şey öğrendim ama çok bir şey öğrenmedim yine. En azından K'lerin artık neye benzediğini ezberledim. Önceki video K'leri görüyorum. Hmm, bu K ile ilgili bir şey değil deyip geçiyorum. Malım. Maldım. Artık değilim. İkinci sitenin adresini bulamamıştık. Bayağı da iyi ilerlemiştik aslında. Biraz şanssızlığımıza geldi. Dollmaker piçi bizi öldürdü. Çaresizlikten Dollmaker sitesine girdik. Belki de sonda tam buluyordum, belki de bir yerlere gidiyordum. Pezevenk geldi öldürdü. Şimdi bir yapacağız bir şeyler. Cracklemeyi öğrendim. İnternet cracklemeyi. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. İnternet cracklemenin ne işe yaradığını bilmiyorum. Yani daha, sadece daha hızlı internet mi veriyor? Eğer amaç oysa onunla uğraşacağımı pek düşünmüyorum. Daha hızlı internet için iki saat crackleyeceğimi pek düşünmüyorum. Aynı internetle devam ederim. Ama bir merak ettim. Hiç denemedim. Sadece videosunu izledim. Belki bir internet crackleyebilirim. Ve bazı sitelerin olayları varmış. O olayları ben bilmediğim için işte biraz sıkıntı yaşadım. Hala bilmiyorum gerçi. Sadece birini gördüm. Sıra sıra bir şeylere basarak orayı yapıyor. Sonra bir şey açılıyor. Bir şifre açılıyor. Kesin galiba öyle bir şeyler. Oyunun sesini çok fazla açtım bu sefer bu arada. Öncekinde biraz kısıktı. Ses kasabilmem için fazla açtım. Aldık şimdi buraya. Öncekinde direkt kapının önünde yeşil çıkıyor, çıktıydı. Gene öyle oldu lan. Niye ben videolarda bu kadar şanslıyım peki? Normalde tüm apartmanı gezerim, çıkmaz amına. Dışarı falan giderken bilgisayarı kapatıyor oynayan adam. Rehber, izlediğim rehberde. Ben de bundan sonra abi çok az kasıyor ya. Ben bu kasmaya gelemem beyler. Ben bunun bir yerini değiştireyim. Sonra şeyi öğrendim. Ee, birinci katmanda, yani birinci sitede, birinci dark web sitesinde e, iki tane key çıkıyormuş. İkincisinde üç, üçüncüsünde de üç. iki, üç, üç toplam sekiz tane bulmamız gereken key var. Ben ön-, önceki video yani birinci siteden bulabileceğim tüm keyleri bulmuşum. Siteyi bulamadım. Bu sefer inşallah ilerleyebileceğiz. Anında yeşil. Yedinci katta.
dört buçuk, dört nokta yedi. Güzel. Kapıyı kilitledim. Feneri aldım. Bu arada video kaydında fare imleci gözükmüyor. O yüzden galiba gözükmüyordu. Tam dikkat etmedim ama öyle hatırlıyorum. O yüzden nerelere tıkladığımı falan göremeyebilirsiniz. Ama ben bütün kelimeleri geziyorum yani. Şimdi internete bağlıyız. Ha, ilk bir şey unutmadan şeyi alalım. Backdoor alalım bir tane. Nereden alıyorduk onu? Backdoor. Bu V P N'ler ne yapıyor? Ha, hacklenme olasılığını azaltıyor galiba. Ha? Öyle bir şey mi? Şimdi Book Friendly. Buna giriyordu. Girelim hemen. Evet. Şimdi burada herhangi bir şey genelde olmuyor. Ve yok gibi de zaten. Aynen öyle. Şuraya bakıyoruz. Sen bir kapan. Burada da herhangi bir şey yok. Şimdi ne yapıyoruz? Şu kelimelere bakıyoruz. Hoca. Allah belanızı versin. Bu arada bu pencereye de lavuk gelince ona bakmamamız gerekmiyormuş. Ya bu lavuğun amacı buraya internet koymamamız için geliyormuş. Ona yani şey yapmamıza gerek yok. Bakmayıp gitmesini bekleme, beklememize gerek yokmuş. Ben öyle duydum. Doğru mudur, yalan mıdır tam bilmem. Evet, Cry Beach'e girdik. Herhangi bir tıklanılabilir yer. Fotoğrafın her yerine tıklıyorum. Dedo'ya da girmedi. Eyvah, kötü başladık ya. Oğlum içim titredi amına koyayım. Beyler ses çok fazla. Ses aşırı fazla. Başladık ya. Oğlum içim titredi amına koyayım. Bunu yapmayacağım. Ses aşırı fazla, içim titredi. Ananı sikim, bu ne? Oh be, ne zordu lan. seksen altı. seksen altı, o yüzden bu kadar olmuş. Hiçbir şey yapmadık. Bir hack yapak bari. İnternetin yerini de değiştireceğim siteye baktıktan sonra. Aa, biz burada bulmuştuk. Burada bulmuştuk bir tane key. Ben hatta ilk başta görmemiştim sanırım.
Ya burayı anlamadım. Burada inşallah bir olay yoktur. Gene bilmiyorum yani. Şuraya bakalım. Burada gene herhangi bir şey gözükmüyor. Bu abimizin üstünde falan oluyordu. Bir kere şu sağ alt köşede oldu. Çıkmadı ama buradan bu sefer. Hiçbir şey bulamadık biz. Motion Alert kırk beş. kırk beş kırk beş bir tane daha onun uygulamasını almamız gerekiyor. Ha, bir uygulama bir de sensörünü almamız gerekiyor. Ediyor sana kırk beş kırk beş doksan. Alalım mı? Yetiyor paramız. Katilin gelmesine karşılık. Ama iki motion sensör almamız gerekiyor ya. Tam güvenli olmak için. O yüzden iki motion sensör olana kadar biriktireceğim ben. Sonra mo-, motion sensör alacağım. Burada da herhangi bir şey yok. Hay ağzını kırayım. Gene hiçbir şey çıkmadı ya. Ananı kim korktum be pezevenk. Lan. Kadıköy Boğası. Ben bir arkama bakacağım bu arada. Bir kıllandım. Neden hep tam bu zamanı buluyorsun? Neden hep ayağa kalktığımda? Oğlum kalbim durdu gene ya. Neden hep ayağa kalktığımda geliyor ya? Ananı satayım. Oğlum niye hep bu kadar zor? Asiktir. Doğru olması lazım. otuz iki. Güzel. yüz kırk dört param oldu. Çok iyi. Abi biz şu an bir şeyler mi kaçırıyoruz acaba? Çünkü hiçbir şey bulamıyorum ben ya. Yani buraya baktığımda gene rastgele sayılar, harfler, bunların içinden bir şey bulmamı bekliyorsan yuh amına. Eh be kardeşim be. Anasını satayım ya. Oğlum ses, ses var ya beni bitiriyor ya. Altıma sıçıyorum ama. İnternetin yerini ben bir değiştireyim. Ne zaman koyduğumu unuttum. Garanti olsun. Bu konuda garanticiyimdir. SWAT'ları sevmem. SWAT'ları sevmem derken girmesini istemem ya. O anlamda sevmem. Hocam buraya girilmiyor bence. Tövbe estağfurullah. Geç hoca geç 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 geç. Ya bunu.
Easy peasy. yüz yirmi beş alabiliyorum. Alayım mı? Ne dediniz o işe? Alayım. Bir farklı bir şey yapalım oyunda diye alıyorum vallahi. Başka bir amacım yok. Ne uzun sürüyormuş oğlum bunu alması. Al motion alert, motion sensor da al. Şimdi game, Game Cat'e girmiştim zaten, girmedi ya. Oğlum iki tane almak istiyorum. Tam shipment anladım. Bir tane daha alacağım. Gidip onu alıp bir daha mı almam, gel, gelip gitmem gerekiyor. Sıçarım öyle işe. Ayda. Hay arkadaş ya. Ben ilk kere gitmem oraya. O dışarıdaki hırsız çok korkunç ya. Çok ince bir ses kasmak gerekiyor. Bir de üstüne o gelince odaya girip kapının kolunu tutmak gerekiyor ve onu ben hiç yapmadım. İlk defa yapacağım ve çok zor diyorlar. Ya büyük ihtimal öleceğim ben o gelirse. Motion sensörü katil için yapacağız. Kiralık katil midir nedir, öyle bir lavuk var, bizi öldürmeye geliyor. Ama bu lavuk iki yerden geliyor. Bir saniye. Tamam. İki yerden geliyor. Ya asansörden ya da bizim her zaman kullandığımız kapıdan. Şimdi bunun için ya asansöre koyacağız ya kapıya, şansı artık. Hangi, inşallah tam tersinden gelmez. Ses kasmam lazım. Yani ben bir şey duymadım.
Help me.
Help me. Help me. Yemin ediyorum kalbim ağrıyor. Bak o sesten o kadar korktum ki. Hiç beklemiyordum çünkü. Gelmedi amına koyayım ya. Ya dayım sus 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 sus. Ya bana bir el yeterdi de çok hızlı öldük beyler. Biraz daha geç ölseydik çıkardım ya. Çok hızlı öldük ya. Neyse benim fav siteye geldik. Food Doctor. Kesin girmeyecek buraya. Oo, girdi. De kanka Allah aşkına. Böyle Food Doctor'ın anası. Siktim çocuğu. Hep beklenmedik an ya. Hep ya hep. Dikkatli dikkatli yazılara bakıyordum ya. Kahpenin evladı.
Daha zoruyla gel aslan parçası, daha zoruyla. otuz altı az verdin ya. Kral. Ev yapımı ne amına koyayım ya. Bir ev yapımı nasıl olabilir? Ne diyorsun am? Allah senin belanı versin. Belanı. Allah'ım. Oğlum bu ne? Keloğlan'daki devin ayağım. Ben oynamak istemiyorum. Grandma's Fantasy ne kanka, Allah aşkına yapma bunu bana ya. Gözlerim kanıyor artık lütfen ya. Gerçekten bunaldım. Gerçekten ya. Gerçekten istemiyorum ben artık oynamak bu oyunu. Ama bir yandan da ses çok fazla, ses çok fazla. Bir yandan da oyunu bitirmek istiyorum diyecektim. Yani çok... Ne oluyor? Lan. Bir dakika. O ne ya? Ananı sikeyim. Yaptım! Abi yapmıştım ya ben onu. Oğlum. Of. Ben artık yazı görmek istemiyorum ya. Kim dediyse bu oyunda yazılara bir şey ekleyelim, gizleyelim. Bir kalıbın çöp. Kocaman bir çöp. Yine ve yeniden hiçbir... Bir saniye. Bize bir çok heyecanlandım şu an. Bir arkama bakayım. Ölmeyeyim. Şunu deney deneyeceğim. Bir saniye. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. Oh yeah! Sonunda siteyi buldum be. Oğlum. Sevindirmiyorsun bile. Sevindirmiyorsun. Piç. Altıma sıçtım ya. Backdoor almış mıydım ben? Almamıştım backdoor galiba. Ki yapabileceğim mi zaten? Oğlum şunlar benim kafamı çok karıştırıyor ya. Ne yapıyorum ben? Heh. Ne oldu yarram? Hey, backdoor almamışım. Hiçbir bokuma yaramadı.
Allah Allah. Dön bire dön bire. İlk önce biri halletmemiz. İki tane kodu bulmamız lazım. Siteyi not etmeme gerek yok herhalde. Bir bok be bok bok doğru alayım bir tane. Pezevenkler harbiden iyi saklıyormuş ama ha. Zar zor gördüm. Son anda gördüm. Tam kapatıyordum. Orada gördüm. Döndüm eve. Eve döndüm. Eve döndüm. Evin anasını. Eve döndüm. Bir şey gelmez herhalde ya hemen. He? Ya kanka gene hiçbir şey yok bu sitede bak eminim ya. Aha! Vallahi key. Vallahi bu key. Sekizinci key. Oğlum bir kez mutlu anım da gelmedi gene ya. İki dakika mutluluk yaşatmıyor pezevenk. Oğlum hacklenmeyeyim. Vektörüm var da. İnşallah arkamda maskeli adam yoktur. Tek dileğim o. Bak şimdi. Tık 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 ve tık ve tık. Bitti. Sadece bir key kaldı. Lütfen okey. Geçtiğim sitelerden birinde olmasın. Şu aşağıdakilerden birinde olsun. Bulayım kurtulayım lütfen. Bulayım ikinci siteye geçeyim. Çünkü buralarda sadece iki key var. Birini bul. Birini bulduk, biri kaldı. Bunu da bulursam. Bu site... Lan oğlum niye kendi kendine açılıyor ses? Her yere tıklıyorum. Hiçbir şey yok burada. Burası çok basit bir site zaten. Hiçbir şey yok. Yok. Abicim lütfen bir tane key kaldı. Onu da beni uğraştırma ya. SWAT'lar tarafından buraya kadar gelmişken götten yemek istemiyorum açıkçası. Your data otuz ile kırk dört arası. Ave satan da aynı. otuz ile kırk dört. Hmm, bekleyeceğiz. Hoca bekleyecek. Crack I D channel. Ch Oğlum. Ben niye yürüme sesi aldım? Vallahi billahi yürüme sesi aldım. Yürüme sesi aldım ben. Kardeşim. Size amınıza koyarım sizin bak. Çok korkuyorum şu an. Beni bir rahat bırakın ya.
Oh yeah! Yeni internetimiz hayırlı ve uğurlu olsun. Şimdi yoğurt atayı yapıp hemen kırk dört geçeye kadar Ave Satan'a da geçmem lazım. Çünkü ikisi aynı anda, ya aynı süre aralığında oluyor. Umarım ikisinden birinden bulabilirim çünkü oğlum bu site çok küçük ve bulamadım gibi ya. Yoksa diğer sitelerde bir key kaçırmışımdır demek oluyor bu. Ve o da beni çok uğraştıracak. Büyük ihtimalle pandi yiyeceğim. Hayır ya. Burada hiçbir şey olmayacak bak. Bomboş bir site kanka, ben anlamadım ki. Yapma bana bunu ya. Bunu bana yapma ya. Bunu bana yapma ya. Bana tüm siteleri en baştan girdirtme ya. En baştan beyler. Sitelere en baştan bakıp bir tane key bulmamız lazım. Yok. İmkanı yok. Ne motherfucker yarram. Kadına yardım etmeye çalışıyoruz burada, bir de küfür yiyoruz. Flash yiyoruz. Amına kodumun çocukları ya. Ya senin de var ya şimdi gene amına bıcı. SWAT'lar tarafından buraya kadar gelmişken götten yemek istemiyorum açıkçası.